2 gün önce bitirmeye niyet ettiğim bir kitap vardı, bitmedi. Olsun, bazen olmaz. Bugün bitiririm. Aklına koyduğu her şeyi başaran biri değilim neticede. Üzerimde böyle bir baskı kurmamış olmam, koca gönlümden <laughs> gelişmiş öz şefkat kaslarımdan değil, belki de bana hiç inanılmamış olmasındandır. Beklentileri düşüren potansiyelim yüzünden kimse beni daha fazlası için heveslendirmemiştir. Hayatta asla bilemeyeceğimiz şeyler var. Dışarıdan bakan biri böyle şak diye görebilir belki ama içeride arayıp arayıp bulamayız. Biri bana gelip ya böyle şeyler niye beni buluyor dediğinde işte ben böyle hissederim. Çünkü sen öylesin derim. Birileri de bana diyor bunu işte. Ay bunu kabullenmek için egomu karşıma almam gerek ama yani hiç yapasım yok. Biri bana yamuk yaptığında ona sevgiyle yaklaşmak istemiyorum. Allah bana insanların içlerindeki irili ufaklı haseti kini bir bakışlarından sezecek zekayı vermiş ama bunları anlayışla karşılayacak bir yürek vermemiş. Halbuki yani insanız kontenjanından hoş görülebilir pekala hepsi. Anlaşılmayacak bir şey yok. İnsanlık halleri ve savunma mekanizmaları. Savunmayın artık abi kendinizi. Hepimiz biriz diyorum size <laughs> diye saçımı başımı yolduğumu hayal ediyorum uzak bir gelecekte. Aslında ben de spiritüel bir insan olma potansiyeli yok değil, var ama ancak böyleli olur. Kendinize gelin ve iç çalışmanızı yapın, aptal olmayın <laughs> filan derim insanlara. Hani nerede kaldı birlik enerjisi, nerede kaldı sevgi titreşimi?